İrem.
Hı?
Ya ben sana çok teşekkür ederim ya. Yani sen gelmesen ben dün akşam düğünde giyecek kendime doğru düzgün bir şey bulamazdım vallahi.
Ay Tolgacığım, bence kendine haksızlık etme. Sen de çok stylish bir insansın. Dar gömlekte bir dünya markası.
Sağ ol.
Günaydın.
Günaydın Haluk Bey.
Ha, günaydın Haluk abi.
E, stajyerleri çağır demiştiniz, hatırlatayım istedim.
Aklımda aklımda. Sen Tutku'yu da ara, o da gelsin.
Aa, ne alaka Haluk Bey?
Ne demek ne alaka? Ne diyorsam onu yap.
Yani Tutku'nun bizim toplantılarımızda işi ne, onu anlayamadım o yüzden.
Kız tez yazıyor. Ben de yardımcı oluyorum. Bizim toplantılarımızda olmasında fayda var.
Vallahi bence çok iyi düşünmüşsün Haluk abi. Zaten sahaya inmezse doğru düzgün hiçbir şey öğrenemez ki. Bence şantiyeye de gelmesi lazım, orayı da görmesi lazım.
Aynen sen organize ediyorsun. Ben odamdayım.
Tamam abi.
Tolga sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Tutku'yu burada görmek istemediğimi biliyorsun, gıcıklığına mı yapıyorsun?
Yok ya İrem, ben yapar mıyım öyle bir şey? Bilmiyordum ki ben.
Hayır biliyorsun, inadına yapıyorsun.
Ya ne alaka? Ya İrem vallahi yok öyle. İrem,
Hı?
kahve yaptım sana.
Ha, sağ ol.
Ya bir şey diyeceğim ben sana.
Hı.
Bu akşam işin var mı? Hani benle düğüne gelir misin? Hani yalnız gitmek istemedim şimdi tek başıma. Tabii işin yoksa istersen beraber.
Ee, yani maalesef bugün çok düğünlük bir havamda değilim Tolgacığım. Ayrıca sana çok kızgınım şu anda.
Ne oldu ya?
Biliyorsun sen nedenini.
Ya.
Ben geldim.
Hoş geldin de daha toplantıya bir saat var. Neden geldin?
E, öncesinde birazcık Haluk Bey'le çalışırız diye düşündüm.
Çalışamazsınız. Haluk Bey'in şu anda işi var, raporları inceliyor.
Ha. E tamam. <laughs> Ben de ona yardım ederim işte.
Allah Allah, elimde kalacak. Haluk Bey, stajyerler gelmek üzere. Nereye alalım?
Bence masaya geçelim.
Ee, evet evet masaya geçelim.
Haluk abi ben de dosyaları getireyim o zaman.
Tolga ben de sana yardım edeyim. Şişt, Tolga.
Efendim Tutku?
Ee, sen bugün İrem'le olmak istiyorsun değil mi?
İrem'le mi? Nereden çıkardın Tutku? Ne alakası var?
Ya sen olmak istiyor musun, istemiyor musun?
Yani istiyorum da sen bunu nereden biliyorsun?
Boş ver şimdi orasını. Bak sana İrem'le ilgili çok önemli bir bilgi vereceğim. Ama aramızda kalacak, tamam mı?
Tamam söz.
Bak şimdi İrem'in bir köpeği vardı, adı Efe. Tamam mı? Çok düşkündü İrem ona. Efe geçen sene bugün öldü. O yüzden İrem çok üzgün. Bence sen bugün İrem'in yanında olmalısın. Böyle onu güldürecek bir şeyler bulmalısın.
Ha, çok üzüldüm ya. Ben bu akşam onu düğüne davet ettim. Demek ki bu yüzden gelmiyor benimle. Ya Tutku çok sağ ol ya. Ben düğüne de gitmem bu akşam. Kesin bir şeyler de bulurum, onu eğlendiririm, mutlu ederim. Sen hiç merak etme.
Evet evet. Ee, yani bak e, ben şantiyeye tek başıma da giderim. Tamam, bence sen İrem'le birlikte olmalısın. Belki Haluk Bey de gelir benimle. Yani tabii eğer o gidiyorsa.
Çok sağ ol ya Tutku. Vallahi çok teşekkür ederim.
Ne demek Tolgacığım, her zaman.
Sen bunları al.
Günaydın.
Günaydın.
Herr Tolga, Fräulein İrem, willkommen, guten Morgen ya.
Guten Morgen.
Tüm Morgan hoş bulduk da sen ne yapıyorsun acaba?
Ya Fräulein İrem, mama dedik ya işe erkenden git, herkesten önce git. Her tarafı tertemiz yap, güne güzel başla ya.
Elementçim senin başka işlerin var, temizliği de başkası yapıyor, o yüzden bırak.
Ya evet Element. Bak sen sadece çalıştığın böyle kendi çevreni toparla. Gerisini görevliler hallediyor.
Evet.
Ach so.
İsmail Bey geldi mi bu arada?
Ha nein, nein, nein Fräulein İrem, İlk başta siz geldiniz ya.
Hmm. Ne yapalım?
Ne yapacaksın hayatım sabah sabah İsmail Bey?
Cem dün akşam beni aradı. Abuk subuk konuştu. Ben de merak ettim. Gidip bir konuşmak istiyorum yani. Bambaşka bir İsmail olacağım artık diyor bana. Maçın ikinci yarısı başladı diyor. Ne demek istedi anlamadım.
Bir şey diyeceğim. Akşam beni de aradı biliyor musun?
Aa sana ne dedi?
Bana diyor ki, beni diyor kız arkadaşlarına diyor tanıştırsana diyor. <laughs> Dedim saçmalamayın İsmail Bey, olur mu öyle şey dedim. Saçmalamıyorum diyor. Ben artık bambaşka bir İsmail'im diyor. Şaşıracaksınız, mahvolacaksınız diyor bana.
Ha Tolga Freunde ya. Ha İsmail Bey beni de aradı dün gece.
Aa sana ne dedi ki?
Aa.
Ha ne, ne dedi, was, was? Huyu huyuna suyu huyuna. Bir de Deutschland'da bana kız bul dedi.
Ne?
Ben de artık dedi e, takılacağım yurt dışı dedi. Ben kapattım, anlamadım ya.
Uf bu adam gene bir işler peşinde. Hadi hayırlısı Tolga.
Vallahi ben de merak ettim ha. Ana.
Bunun ne işin var burada?
Ya Fräulein İrem ya. Tolga Freunde çok özür dilerim ya. Ama ama aradım ben dedim bunu alın buradan dedim ya. Sadece orada yatacak, hiç sesini çıkartmayacak ya.
Horluyor.
Horluyor adam be.
Ya Ercüment! Ercüment!
Bir dakika çekil şuradan.
Ne oldu ya?
Şuraya faturaları koymuştum. Nerede biliyor musun?
Yok ben görmedim hayatım fotoğrafı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şurada yok.
Element'e sor.
Element. Şuraya bir fatura kaldırdım. Sen gördün mü?
Ha ya İran Fräulein, ha burada bak, buraya kaldırdım onları ya.
Of Element ya. Senden rica ediyorum bizim çalışma alanlarımıza karışma. Bak her yeri karıştırmışsın. Hiçbir şey bulamıyorum.
Çok özür dilerim ya İran Fräulein.
Tamam.
Allah'ım. Rüyam devam ediyor. Kırmızı alarm. Ben sana ne dedim? Rüyalarda buluşuruz demedim mi? Bak buluştuk işte.
Günaydın.
Arkadaşım hayırdır? Ben uyandıracağım seni o rüyadan şimdi ha.
Boş konuşuyor, boş ver.
Ya var ya bu şişlikler rüyanın tam ortasına böyle kabus gibi girdi. Rüyam kabusa döndü.
Geç sen geç burada çalış.
Ama olsun yani kabus da olsa çok güzel ya seninle olmak.
Sen katil edeceğim beni en sonunda ha. Git devam et uyumaya.
Ya Ercüment ya, ha ben sana demedim beni Arbeit'ten rezil etme diye. Ha beni rezil ediyorsun. Oturacaksın o köşede hani.
E ya ne bileyim ben ya rüya sandım yani. Neyse bana iki tane tost söyle ben yerim öyle köşede. Sen de yer misin kırmızı alarm tost?
Yemem.
Ben de yemem. Hadi. Arkadaşım ya.
Ya Ercüment ya yapma dedim demedim mi sen? Bana söz verdin ben orada oturacağım diye ya. Ya Haluk Uncle gelse beni gerçekten kovacak. O zaman ne yapacağım ben? Ha götün geri geri mi döneceğim ya? Bak mamayı ararım ha.
Tamam arama ya arama sen bana şey söyle. İki kaşarlı tost söyle. E sonra da şey söyle ayvalık söyle bir tane de. İki duble çay ben öyle köşede otururum tamam mı?
Allah'ım yarabbim ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oy.